Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame and
Ben adaletin...
Görevleri falan açtım mı oğlum?
Sesim geliyor mu? Ses. Beni duyan var mı? Merhaba. Merhaba. Ses bir iki üç deneme deneme. Tamam. Ha, hızlı başladık. Güzel. Güzel arkadaşlar. Konuşmadan oynama challenge yapıyoruz. Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum şu anda. Bakalım. Ama ilk Şafak'ı öldüreceğim. Şafak'a çok sinirlendim bugün çünkü. Beni ilk öldürmüştü. Ben de onu ilk öldüreceğim. E ne, ne oluyor şimdi konuşmadan? Yazıda mı yazmıyoruz? Merhaba. Ben anlamadım arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Merhaba. Kediyi görenler videoyu beğensin. Biraz sinirlendi şu anda. Tamam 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 sakin sakin.
Oğlum mal mısınız? Konuşmayın lan.
Arkadaşlar yani sinirlendi kedi. Kediyi gösterdim, tamam oldu mu? Kediyi görenler videoyu da beğensin. Ben gerçi bu, bu nasıl bir video olacak onu da anlamadım ama olursa da olur işte, izleyin. Güzel. Elektrikleri bir kapatalım. Nasıl kapatıyoruz? Yat aşağıya doğru Şafak. Nasıl yatıyorsun hep birlikte görelim. Ben dedim abi. Keseceğim demiştim. Acımam. Affetmem. <laughs> Ama eğlendim yani. Aha. Aa, bir şey yazmıyoruz. Oy verip geçiyoruz birine. Tamam. Bu çok çok şey bu arada. Random. Ananı avradını. Kaan kesin bana verecek. Güzel. Yok mu asılmamız? Aha. <laughs> Ulan Kaan. <laughs>
Ne oluyor?
Konuşma konuşma yok. Konuşmak yok. Yat aşağı. Hasik.
Bu nedir be kardeşim? Konuşmadan oynama challenge ha. Severim. Barış abi beni astıracak bu arada. Ben diyeyim. Çok manasız bir şeydi bence. Ama tamam. Tamam, sıkıntı yok. Gittik arkadaşlar. Dur, bu tur gittik. Bence bu tur gittik. Kendinize iyi bakın. Aha. <laughs> Güzel. Barış abi. I am coming for you Barış abi. Kaçamam kurtulamam kardeşim. <laughs> Barış abi. Vaa. Ay ay ay. Bayılıyorum ya. Aa, Barış abi gel buraya.
Oğlum çok zor, bu ne böyle?
Ben her tur Garen'e verdim. Biliyordum Her tur Garen'e verdim.
Ben
Her tur.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bak çok basit bir şey vardı. Yani çok basit bir taktik söyleyeceğim size.
Abi niye report vereni astınız ki?
Lan gözümün önünde bak ben tatlı adam iki defa önümü kapattı, sesimi çıkaramadım. Diyemiyorum diye. Abi bak çok basit hata yaptınız.
Eğlendin mi Şafak orada?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yapmanız gereken...
Ya.
Hayır hayır çok güzel çok güzel.
Bence
Devam.
de çok zevkli.
Değil, hayır hayır. Taktik veriyorum. Bak görevi short task'a azaltabilirsin.
Bizim törüsü olmasın amına koyayım.
<laughs>
Bu nedir be kardeşim? Ya şundadır ya bunda. Şafak zayıf oyuncudur. Şafak. Daha gidiyorduk ha. Bana verenler kesin imp bu arada. Oradan da belli bu arada. Ben ölmek istiyorum ama ya. Niye bastım? Yani ölen biri var mı diye teyit etmek için bastım aslında. Ya bu ikisi imp de mi ya? Bu ikisi imp de mi ya? Self report atamayacağımdan anlamışlar da benim. Barış abi claim'i verdim. Şikayeti ödeyeceğim. Bana iki oy gelecek, umarım oylarlar yani. Öldüm ya. Skip vermezler. Ben öldüm. Aa. Evet. Exo diğeri abi. Exocan da diğeri. Bak Barış abi tek bir şeyden anlayabilir bunu. Ben Exocan'a bir tur şey vereceğim. Hatta direkt buraya basabilirsem buraya basacağım. Exocan'a vereceğim. Barış abi bak beni duyamadığını biliyorum ama benim verdiğime ver. Ben ölürsem de dikkat et. Bak bana <laughs> veriyor ulan Can. <laughs> Lan Yesus gitti gene. Aa gitmemiş. <laughs> Ben <laughs> basacağım bana sürekli bu arada. Aç kapıyı. Düt düt düt. Lan basamadım, lanet olsun. Verebilir misiniz artık Exocan'a ya? Abi niye Yeiso? Neden Yeiso? Neden?
Easy. Easy.
Ömer neyimi verdi?
Abi bir şey diyeceğim ya. Üç kere adamı
Biz oğlum biz Ömer
Aa,
Ben ne sandım biliyor musun?
Ömer,
Admin'de Emir öldürüp raporladı sandım da.
Ömer, ben,
Ben de senden şüpheleniyorum biliyor musun oradaki senaryodan
Ben de diyorum ki niye self attı?
Ömer, Emir oğlum Ömer ben Emir zaten imposter'ı astırdık üçümüz.
Aynen.
Zaten ben sana oy verdim, sen de beni kesince Ömer'le Emir sana yüklendi. Çok basit.
Abi bu Emir aptal ha.
Neden, Neden şüpheleniyordun?
Yeterli mi bu kadar?
Abi.
Ne, neden? Merak ettim.
tamam Da tamam da. Bir dakika, tamam astırdınız tamam da belki ben...
Mal mısın oğlum? Katilini de astırdım. Çok konuşma.
Her seferinde asıldın lan sen.
Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şafak'la. Ben onun gibi yapacağım, o da benim gibi. Nasıl? <laughs> Nasıl içerik? Ses sesim geliyor mu? <laughs> Ay, <laughs> ana avradını. Ama bir şey değil mi? Bu bu piç impostor olduysa sıç- sıçtık beyler, ben diyeyim. Fena fena yani. Na, nane yedik. Fena yeriz hem de.
Aa, you fucking piece of fucking
Abi yeter, yeter ya.
Garbage. Bir dakika, bir dakika. Alo. Hey, hey, hey.
Nasıl oluyor o iş ya?
Nerede buldun bu kili?
Exocan nereden geldin kardeşim?
Navigasyondan. Benden ne alakası var ya?
Navigasyondan.
Navigasyondan kafeteryadan geçtim dümdüz reaktör tarafından.
Kardeşim şapkası olan sen değil misin?
Evet şapkam var. Şafağım da var.
Kahverengi olan sen değil misin?
Evet.
Bende de şapka var bu arada.
Kardeşim.
Sen kahverengi misin Şafak?
Hayır, başlangıçta şapka dedi ya.
Oğlum.
Ne, ne diyeceksin kanka merak ettim.
Tuvalet kağıdı adam.
Kamera Aşağı arkadaşlar şöyle bir info veriyorum.
Tuvalet kağıdı adam.
Kamera odasının önünden aşağı doğru Exocanlarla alt reaktörde karşılaştım. Kamera odasının tam önünde de ceset vardı Vahit'in. Onlar o bölgeden geldi.
Wow. Kamera odası kalabalıktı lan. Zaten bir daha vardı Vahit'in yanında.
Kalabalık falan değildi oğlum.
Can sen Zekan'la karşılaştın mı?
Abi Zekanz'ı hatırlamıyorum ama Vahit'le biri çıktı kamera odasında.
Senin yanında biri daha vardı.
Ee,
Bak Can'ın yanında biri vardı, var, vardı. O da
Exocan'ın dediği info doğru, navigasyondan geldi. Ben de navigasyona gittim bu arada.
Yalan söylüyorsun abi.
Doğru söylüyorum.
Doğru söylüyorsun, navigasyona gittim.
Ömer, Ömer'le de karşılaştım. Ömer'le de karşılaştım. Ömer admin yok, max on saniye.
<laughs> Bir şey değil mi?
Ömer admin odasına doğru gitti.
Yok mu?
Beni dinle bir söyleyeyim.
İmpostorsa şafağı astırma.
Ömer admin odasına doğru gitti. Can da navigasyondan geldi.
<laughs> Çok iyi olmaz mı bu arada?
Abi ben kimi gördüm o zaman?
Beni Şafak gördü. Niye konuşmuyor ki? Benimle alakası yok şu an buradaki kilin. Şafak'ta beraber indik orada.
Doğru bu arada.
Ben bir durdum, Şafak indi.
Elektrik kapandığı süreden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Hayır bak Exocan sen kameranın önünde olduğuna burada adımı basarım.
Kanka zaten kameranın oradan geçtim. Ben kameranın önünde durmadım, aşağı doğru.
Tamam aşağı doğru geldin. Geldiğin yerde kill var işte önünde. Yolda bir de.
Oğlum benimle alakası yok. Ben elek vallahi ben almadım. Pardon yemin ederim.
Ya öyle bir şey yok kardeşim. Ya abi nasıl almadın? Görmedin ki adam
Ben sana söylüyorum navigasyondan geldi kanka.
Kanka ben aşağı, Ben aşağı indiğimden indikten sonra almış olamaz biri benden.
Tamam, o zaman sorun bir dakika. Zegabon neredeydin? Elektrikten gittin sen biliyorum. Pive de değil.
Evet.
Zegabon değil, Pive değil. Şafak diyor ki ben navigasyondaydım. Sen diyorsun ben navigasyondaydım. Emir de yok zaten.
Navigasyonda Şafak'ı görmedim. Şafak'ı
Ben navigasyondan diyorum.
Bir dakika, navigasyondayım
Navigasyondan geldim diyorum. Şafak da elektrik elektriğe doğru gidiyordu.
Abi-
Ben bir durdum, devam etti, arkasından gidiyordu.
Kaos.
Ben navigasyondayım diye herhangi bir kelime kullanmadım, aklınızda olsun.
En sevdiğim.
Bu arada kili nereden buldunuz?
Abi bak kili diyorum ki kameranın önünde, kameraya girmeden reaktörle kameranın ortasında buldum.
He.
Yukarıdan şapkalı bir adam, yani Exocan, Şafak olama ya Şafak da olabilir, ikisi de olabilir ya da. Çünkü birbirlerini claimliyorlar beraber.
Beraber gittik.
Ben şafa şafa veriyorum o zaman ben.
Ha, Ben kahverengi olan birini net gördüğüme inanıyorum yani. Onu söyleyeyim.
Kanka zaten ben oradan geçmedim demiyorum. Ben oradan aşağı indim zaten. Ama kille alakam yok.
Abi kilin üstünden yürümüş olman gerekiyor ama.
Sen nereden gördün? Ne taraftan gelirken
Ben alt reaktörde karşılaştım seninle. Sonra ben yukarı kameraya çıkarken kameranın geldiğin yerden.
Arkadaş dünyanın en iyi içeriği bak, harbi diyorum. Harbi diyorum bak.
Kanka ben de sana diyorum ki orada bir kişi daha vardı.
Sadece izleyin bak, çok iyi içerik.
Kanka,
Tamam işte iki kişi
Videoyu beğenin bak, bu maske bu.
Kamerada, kamerada imposter kill alınca genelde vent atıp yol tercih etmiyor.
Bu değil. Buna özel bir beğeni istiyorum.
Çünkü tehlikeli.
Mükemmel içerik. Daha, daha iyi içerik olamaz yani.
Bilmiyorum bana mantıksız geldi yani şu an.
Ben böyle infom verdim.
Yapmış.
Oyumu da verdim.
Hani böyle yaptıysa da mallıktır yani.
Düşünebilirsiniz abi. Lan ne bu ne alaka bana iki impostor geliyor ya? As abi canla şafağı as ya.
Beni niye asıyorsun salağa bak.
Şafağı asarım abi.
Salak bir adamsın ha, biliyorsun değil mi? Sen git crewmate oyna.
Ağlama lan.
Kendimi öldürtmemem lazım arkadaşlar sadece. Tek yapmam gereken bu. Kendimi öldürtmemem lazım. <laughs> Kendimi öldürtürsem video biter çünkü. <laughs> Çok iyi ama ya. Bak harbi diyorum arkadaşlar. Bu ses geliyor mu şu an? Duyuyor musunuz beni? Heh, duymuyorlar. Benim kanala ya da Şafak kanala gelirse iki türlü de videoyu beğenin arkadaşlar. Maske ve Woody karışımını deniyorum. Ama aslında benim nickimde şey oldu. İş yaptı.
Kim öldü?
Fark ettiniz mi onu?
Kim?
Tam infolasım geldi şimdi olamadım. Neyse.
Abi Can şey Medbay koridorunda buldum. Medbay kapısının önünde.
<laughs> Orada
O taraftan Şafak'la Pive geliyordu.
Çok iyi troll.
Pardon.
Pardon derken Şafak'la Pive oradan. Ben onu
onu yapacağım, yapacağım.
Bir dakika, ceset tam nerede bulundu?
Medbay koridorunun yani Medbay kafeteryayla Medbay arasında.
Ya kafeteryaya
<laughs> Onu yapacağım bu arada.
Tamam, Pive'yle ikimiz el ele imposterız mı diyorsun bu blame'inde?
Hayır, ben ikinizin oradan geldiğini söylüyorum.
Bir dakika, senin yanında kim vardı Ömer?
Benim yanımda kimse yoktu. Ben
senin self report alıp reportlayıp bizim üstümüze atlayacağını nereden bilelim biz?
Can beni gördü reportlar.
Ben ben şöyle gördüm. Ben admin tarafından çıktım kafeteryaya. Medbay'e doğru giderken tam Ömer'i reportlarken gördüm. Ya gelişini gördüm yani. Tam cesedin başı
Yani bilmiyorum, Pive ile Şafak birbirini bu kadar şey yapması, savunması.
ben Bir yazdım.
ben savunmuyorum.
Ben ben de Şafak'ı Abi ben Zekanz tam yukarı çıkarken ben aşağı indim.
Ben seni blame'liyorum.
Şafak'ı gördüğüm doğru. Burada şu an sadece ince bir detay var. <laughs> Exto Can, Exto Ömer'i kesinlikle garantiliyorsa ben de Şafak'a vereceğim. Ama Şafak aşağıdaydı abi. Yani oradan indi.
Ben Ömer'in kili almadığını biliyorum.
Aşağı.
Kili alıp Görürdüm ben.
elektrik odasına doğru gidiyordu abi. Ben hatta yolda karşılaştım.
Ben- Elektrik odasına Yeisu'yla ben, ben size sadece vereceğim info şu. Yeisu yüzde üç milyonun impostor değil.
Evet.
Allah razı olsun abi.
O değil.
Allah razı
Evet, bu arada claimleyecek bir adamınız olsun yani. Oyun boyunca bu jokeri kullanın. Değil. Elektrik verildiği an, elektrik verildiği an ağrında açan bir impostor olamaz bence.
İçinde ben-
Ters psikoloji yapacak zekada değil Yeisu.
Abi ayıp.
Abi. Ayıp bakayım abi.
Bu ters psikoloji yapan güzel bir şey. Ters psikoloji yapanlar Eyşan'dır.
Tamam. Ama sende o zeka yok dedin. Ayıp yani.
Hayır.
Benim-
ters psikoloji yapacak kafası yok.
Yani o kadar kötü zekalı değilsin demek istedi. Yani kötü niyetli değilsin.
Aynen. Kötü zekalı. Anladın mı?
Ha. Hani zekanı kötüye
Dur, dur, dur. Öğrendireceğim Şafak'ı şimdi ben.
Özür dilerim ama gene de yanlış anladıysam.
Abi ben son diyeceğimi diyorum.
Ne yapıyoruz abi şimdi?
En azından bu round için benim bir infom yok. Oy verebileceğim birisi yok. Ben diyorum.
Abi Şafak
Ben Pive ve Şafak aynı yönden geldiği için onlar bir şüphelendim. Bu can
Ama ben sana bir soru işareti koydum. Böyle bir e, bullshit.
Ya
Abi ben,
Ben de ben de sana soru işareti koydum.
bana Şafak hileyi kapatırsan bu arada kardeşim.
Teşekkür ederim.
Şafak ikinci kill sendeyse bu sefer harbiden
Böyle bir şey niye böyle bir algı ortaya çıktı?
O zaman bir şey mi?
İkinci kez
Mantıken abi ya Şafak ya Ömer ya o zaman Pive oluyor zaten. Ben de onu düşünüyorum.
Benden niye kimse şüphelenmiyor ya?
Yukarıda. Ben değilsem sen niye görmedin?
Ben imposterım yazdım.
Yani impostor olduğunu da çok konuşuyor.
Barış D C.
Hiç konuşmuyor.
Bakıyorum.
Şafak hadi oy ver artık.
Şap şafalak.
Aa pardon ben.
Vermedi hala.
Kesin Şafak ya.
Versene.
Şafak.
Verilmiyor mu?
<laughs>
Hemen araya sıkışmış.
Aynen aynen.
Şafak bana vermiş.
Aynen bana da vermiş, güzel.
Ben sana vermedim, skip verdim bu arada. Skip atarım seni Şafak.
Ne oluyor?
Hayırdır?
Güzel.
Ne oluyor?
Hayırdır Şafak?
Eee?
Eee?
Abi yanlışlıkla bastım.
Ya.
E, yanlışlıkla nasıl basabiliyorsun ki? İki kere klik yanlışlıkla basmak lazım.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum sen.
Mal mısın oğlum sen?
Şey, yazıklar olsun ya.
Abi bence
Mustafa göster lan Şafak.
Abi bence videonun süresini uzatmaya çalışıyorum.
Abi biz de yanlışlıkla Şafak'ı asalım mı?
sekiz dakika video.
Oha.
Oha. Oha.
Aha.
Zega gitmiş.
Ulan bir senaryo çevirdim.
Oo, Abi tamam bu sefer Ömer'in dediği doğru oluyor.
Double, double,
Ne oluyor?
Evet Şafak.
Şafak benim yanımdaydı abi. Şafak da elektrikteydik.
Bu kili ben almadım zaten, Yesio bunu claimliyor. Değil mi Yesio?
Double alınmış zaten.
Yani double'ınmış yani hemen yanıma gelemez. Bayağıdır on on beş saniye beraberiz.
Ben sadece bir şey söyleyebilir miyim Şafak? Yanlış anlama.
Efendim abi.
En son Zegabon ve Ömer'le seni bırakmıştım. Ben sol taraf elektrikleri onarmaya
Abi şimdi bir dakika, kameraya bir ciddi bakar mısın? Bakıyor musun abi?
Evet.
Ah.
Sence ben böyle basit kill alabilecek bir adam mıyım?
Evet.
O zaman hayatım var abi ben.
Evet.
Yani
bir şey sorabilir miyim abi? Ee, kim buldunuz? Nerede buldunuz?
Abi,
Oğlum Şafak benim yanımdaydı.
Bu arada bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Benim, benim abi,
Bence ee, diğer imposter'ı da Can, Şafak da Can.
Oğlum.
Bence Doğu Premade atıyorlar. Pive olma şansı yok.
Abi ben bu arada
Teşekkür ederim
abi.
Şafak'ı claim, claimleyebilirim abi bu arada ben Şafak'ı.
At bakayım.
Abi mesela ne ne neden şüphelendin? Sürekli bir haritada görev yapıyorum ve ceset
Çünkü- Yo, haritada görev yaparmış gibi değildi. Navigasyona doğru böyle bir can havliyle kaçmış gibisin.
Abi beni bir sürü kişi claimleyebilir. Pive var, sen bile claimleyebilirsin.
Can, Pive gördü yolda seni. Can havliyle yukarıya doğru kaçıyordu. Böyle sen kill resetin var, bir daha kill alamıyorsun da yüzü vardı.
Yakalandık anasını
<laughs> Nasıl bir yüzmüş abi?
Abi ben izninizle Şafak'tan yana kullanmak istiyorum oyumu.
Biraz detaylı.
Bas, bas abi bas.
<laughs> Basacağım vallahi.
Çok, çok belli ettim emergency'ye bas.
Pive sana bir şey soracağım.
Sor abim. Canım abi.
Shield'in Shield'in sağ üstünde bir tane görev yapıyordun ya.
Yapmadım abi o görevi.
Niye?
O korkuyorum orada Davlant ya da aynen Davlant görevi var orada. Ya- yapmaya korkuyorum onu ölürüm diye.
Hemen şehrin sağ üstü o ara çık. Anladın mı minik?
Ha o minik, onu yaptım, onu yaptım.
Ha,
Çok bekledin orada, çok bekledin yani.
Oğlum siz mal mısınız? Susun artık.
Abi ben, ben bilmiyorum, ben ayıp olacak diyelim. Neyse.
Şafak sen bir yatsan aşağıya.
Artık harbiden çok odaklanamadım bu oyun, pardon.
<laughs> Yat aşağı bir. De diğeri de aynen
Yat lan aşağı Şafak.
Daha fazla batmak istemedim yani.
Diğeri de muhtemelen Can.
Kapat lan P C'yi. Terbiyesiz Şafak.
Yesiyor bile inanmış.
Kapat P C'yi Şafak, kapat. Yat. Konuşma çok.
Diğeri de yüzde doksan dokuz can bu arada.
Ya benimle ne alakası var abi ya? Utanın ya.
Ya tam da böyle söylüyorsun. Anca böyle piç olursan söylersin sen.
Abi mal ya.
Salak, salak, İnanmaz.
Abi bir şey diyeceğim. Şu an çok büyük sıçtık ha.
Oğlum.
Ben bu malı izleyeceğim. <clears throat> Ses.
Salak salak sana kimse inanmaz salak.
Sussan oğlum, mal mısın?
Çık lan ilkokuldan.
Eslan aptal Emir.
Kes Barış abi, kes kes oğlum kes.
Ha ha salak salak.
Abi bir şey değil mi?
Abi bir gram da zorlanmadım bu arada.
Bir saniye, bir saniye konuşmak istiyorum.
Taktiğiniz çok güzeldi.
A- ayağımın serçe parmağıyla oynadım.
Oğlum bunlar isim değişmiş amına koyayım.
Konuşabilir miyim?
Evet evet onu diyecektim. İsim değişmişler.
Nasıl isim değişmişler lan?
Abi ben Emir'in hesabındaydım.
Oğlum.
Değil misiniz?
Evet evet evet.
Mal mısınız siz ya?
Hile abi bu. Hile, bildiğin hile ya.
Bu yaptığınız
Adamlık değil.
Üzerine niye oy veriyorsunuz biliyor musunuz? Başta Exo'nun infosu veriyorum, gördüm diyorum gözümle.
Ah.
Sana bir şey diyeyim mi? O kili ben almadım. O kili ben almadım. O kili de görmedim. Emir o kili Şafak aldı.
Bak yine isim değiştirip gelecekler ya.
Söyle. Bak sana yemin ederim o kili ne gördüm, o kili ben de almadım bu arada. Kaydımı izleyebilirsin.
<coughs>
Hangi kill?